Adım Mustafa, soyadım Çayan. dört C sınıfından geliyorum. Öğretmenimiz bize proje ödevi vermişti. Onun için bunu size sunuyoruz. Öğretmenim şimdi kabloyu alıp anahtara bağladıktan sonra kestim. Sonra öğretmenim burada şey pil var. Pile bağladıktan sonra bir tane daha kablo çekip ampule bağladım. Ve anahtara bastıktan sonra yanıyor.
Ve deniz feneri oluşuyor.
Oluşuyor.
Ne işe yarar deniz feneri?
Deniz
Öğretmenim deniz feneri e, denizin ortasında olur.
Kenarında olmaz mı?
Olur Kenarında olur da.
Öğretmenim kenar, hep kenarında.
Kıyıya yakın yerde olmaz mı?
Olur öğretmenim ama ama öğretmenim or, e, deniz feneri gemiler geçince geçince orada e, yol gösterir onlara.
Ada yoksa denizin içinde nerede olur o zaman?
O zaman öğretmenim onlar o zaman kıyıda olur. Genelde kıyı.
Karada olur değil mi?
Evet öğretmenim karada olur öğretmenim. Gemiler.
Arkadaşlar ben <clears throat> anahtar, ampu, lamba, şey tahta parçası ve bardak kullanarak bir deniz feneri yaptım. Deniz feneri arkadaşlar limanlarda, boğazlarda gemilere yol vermek için kullanılır. Arkadaşlar deniz fenerinin olduğu yerlerde gemile, deniz feneri yandığında gemilere tehlike, burada tehlike olduğunu anımsatır.
Konuşma. Tamam. Peki.